Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'dan, evet, Rusya ve Ukrayna savaşının en hareketli ve en çetin geçtiği cephe, Bahmut cephesinden haberler var. Özellikle Wagner'in ve Rusya ordusunun ortak ve beraber kolektif bir şekilde hücum ettiği ve en ağır silahlarla vurduğu Bahmut'ta Ukrayna ordusuyla ilgili haberler geldi. Son günlerde özellikle sivillerin tahliyesiyle birlikte Bahmut'u fosfor ve yanıcı maddelerle vurarak kendisine karşı direnen bir kuvvet ve güç bırakmak istemeyen Rusya'nın bu yoğun bombardımanla Ukrayna ordusunun kontrol ettiği bölgeleri yanıcı ve yakıcı, evet, bu bombalarla yakarak, oradaki bütün oksijeni, havayı yakarak bölgeye giriş yapma düşüncesinde ve özellikle Ukrayna ordusunun bu bölgede kayıplar verdiği ve çekildiği yönünde haberler ve Rusya ordusunun genel bir taarruzla, evet, genel bir taarruzla geri kalan Bahmut'taki bölgeyi kontrol altına aldığına dair haberler geliyor. Özellikle Wagner Başkanı'nın çok kayıp verdik, destek gelmiyor diye açıklamaları ve Bahmut'ta işin kötü olduğu, bugün yarın alamayız dediği bu bölgede Rusya eğer dezenformasyon yapmadıysa gerçekten şu anda Bahmut'ta Rusya kontrolü ele aldı gibi. Ama birçok kaynaktan Bahmut'ta Ukrayna geri çekildi ve yenildi şeklindeki haberler çok da az değil. Bahmut cephesinden Ukraynalıların bu yenilgiyi kabul ettiğine dair haberler geçiyor, görüntüler de servis ediliyor. Artık Ukraynalılar da kabul ediyor, Bahmut'u kaybettiler diye yoğun bir haber bombardımanı var. Bakın, böyle bir bombardıman olamaz. Bakın, şehir yanıyor. Geri kalan bütün bölgelerde cehennem gibi ateşler yanıyor. Muhtemel Rusya ordusu taarruz etti dense de bu yanan bölgelere Rus ordusunun girdiğine dair hiçbir emare yok. Ama şu var ki Ukrayna ordusunun kontrol ettiği bölgeye dev ve devasa bir atışla bütün o bölge cehenneme çevrilmiş ve savaşta kullanılması yasak olan yanıcı fosfor bombasıyla o bölgedeki atmosferi bile yakıyorlar, oksijeni bile yakıyorlar. Şimdi orada bir ot bile kalmamıştır. Bu kadar yoğun yakılan bir bölge. Bahmut'ta kontrolü ele almak için binlerce askerini yitiren Rusya'nın inadı, Ukrayna'nın ise yeni bir Stalingrad oluşturma düşüncesi çok önemliydi. Aslında Ukrayna için bu bölgede Yeni savaş uçaklarının Batı tarafından verilmemesi ve taarruzun beklenen şekilde gelmemesi ve bunun yanında özellikle Bahmut'u kurtaracak yeni akınların, yeni taarruzların olmaması tabii ki Ukrayna için bir dezavantajdı. Ama gördüğünüz bu görüntüler bir havai fişek veya bir yanardağ patlaması değil. Bu görüntüler Bahmut'u resmen cehenneme çevirerek karşımda artık direnemezsin, her yeri cehenneme çevirdim, burayı almak istiyorum düşüncesi. Ayrıyeten Putin'in bu savaşta psikolojik üstünlüğü ele alarak Bahmut'u aldıktan sonra Ukrayna'yı masaya oturtma duruşu. Evet, Bahmut düştü haberleri çok yoğun geliyor değerli izleyenler. Sahadan Bahmut'ta kontrol ediyoruz, şu bölgedeyiz diye bir görüntü bile gelemiyor. Niye gelemiyor? Çünkü her yer yanıyor. Ukrayna ordusunun kontrol ettiği düşünülen her yerde büyük bir yangın var ve yıkım var. Bu bile her şeyi anlatan cinsten. Şu bombardımana bakın. Rusya'nın artık kendinden geçtiği, Bahmut'u alarak psikolojik üstünlüğü ele alıp Kırım'ın alınmasını bir şekilde geciktirmek istediği ortada. Çok yoğun bir, evet çok yoğun bir bombardıman var. Evet değerli izleyenler, şu anda bombardımandan görüntüler. Son görüntüler bunlar. Muhtemelen Bahmut düştü ve bununla ilgili çok yoğun bir haber akışı var. Bu yeni saldırı dalgası çok agresif bir şekilde ilerliyor ve artık burayı tamamen yakalım, yıkalım, rahat gidelim edasındalar. Yeni görüntüler var. Farklı bir açıdan çekilmiş görüntüler. Dikkatli izleyelim. Bakın yukarıda patlıyor fosfor bombaları. Bu bir havai fişek değil.
Всі в укритті, всі знаходяться в укритті.
İşin garip tarafı Wagner liderinin de söylediği sözler çok garip. Prigojin şunu söylüyor, bazı bölgelerden Rus ordusu çekiliyor ve kaçıyor diyor. Wagner'in çekildiği ile ilgili haberler, bir kısım Wagner'in Sudan'daki savaşa yönlendirildiği ile ilgili haberler de var. Ama Gerasimov'a yine dokundurmuş Prigojin. Özellikle burada Rusların kayıplar yaşadığı ve geri çekildiği yönünde. Acaba fosfor bombasını mı bundan mı kullandılar? Çılgınca şehri bundan mı yaktılar? Ağırlıklı görüş Bahmut'un çöktüğü yani düştüğü yönünde. Ama tabii ki önümüzdeki saatlerde durum netleşecek. Ama bu kadar yoğun bombardımana kısıtlı ve küçük bir alanda kalan Ukrayna ordusunun ne kadar dayanacağı da merak konusu gerçekten. Evet değerli izleyenler, şu anda Bahmut düştü haberleri tabii ki manşetlerin yerini alırken Wagner lideri Prigojin'in özellikle yarı kuvvetlerinin Sudan'a gitmesi ve bazı bölgelere çekilmeleri soru işareti oluşturuyor. Birkaç gün içerisinde durum netleşecek. Bahmut düştü haberlerini sizle paylaşmak istedim ve yapılan büyük saldırıyı. Bir dahaki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.